Bazen insan durup şunu soruyor kendine: Ben ne zaman bu kadar yoruldum? Kalabalıkların içinde yalnız, gülüşlerin arasında kırık, herkesin iyisin dediği yerde içten içe tükenmiş. İnsan bu hayatta çok şeye tutunuyor. Paraya, başarıya, insanlara, hayallere ama bir şey eksik olunca hiçbiri yetmiyor. İşte o eksik olan şey çoğu zaman Allah'la kurulan bağ oluyor. Ve o bağın adı namaz. Namaz sadece eğilip kalkmak değildir. Namaz, kulun Rabbine sığınmasıdır. Namaz, kalbin konuşmasıdır. Namaz, insanın "Ben buradayım Allah'ım" demesidir. Allah Teala Kur'an'da buyurur: "Beni anmak için namaz kıl." Taha 14. Dikkat et, beni anmak için. Yani namaz Allah'ın sana ihtiyacı olduğu için değil, senin Allah'a ihtiyacın olduğu için emredildi. Şimdi biraz dürüst olalım. Özellikle gençler. Gençlik, sonra demenin en tehlikeli zamanıdır. Daha gencim. İleride başlarım. Kalbim temiz. Ama şunu kim garanti edebilir? O ilerideyi, o yarını. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, kişiyle küfür arasındaki fark namazdır. Müslim. Bu söz serttir ama gerçektir. Çünkü namaz imanın en görünür halidir. Namaz kılmayan insan mutlaka kötü biri değildir. Ama namaz kılmayan insan korumasızdır. Nefsine karşı, günaha karşı, boşluğa karşı. Namaz insanı hayattan koparmaz. Tam aksine hayata tutundurur. Allah Kur'an'da şöyle buyurur: Şüphesiz namaz insanı hayasızlıktan ve kötülükten alıkoyar. Ankebut 45. Namaz seni melek yapmaz ama seni yoldan çıkmaktan korur. Belki diyorsun ki, ben çok günahkarım. Benim halimle namaz olmaz. Bak, bu şeytanın en sevdiği cümledir. Çünkü namaz günahsızların ödülü değil, günahkarların kurtuluş kapısıdır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, 5 vakit namaz kapınızın önünden akan bir nehir gibidir. Günde 5 defa yıkanan kimsede kir kalır mı? Buhari, Müslim. Namaz insanı temizler. Yavaş yavaş, sessiz sessiz ama derinden. Şunu unutma. Namaz kılmak her şey yolunda demek değildir. Namaz kılmak, Allah'ım her şey yolunda değil ama sana geldim demektir. Secde insanın en güçlü olduğu andır. Çünkü orada kibir yoktur, orada maske yoktur. Orada sadece kul ve Rabbi vardır. Allah Kur'an'da buyurur, secde et ve Rabbine yaklaş. Alak 19. Yaklaşmak, işte mesele bu. Eğer kalbin daralıyorsa, eğer yalnızlık artıyorsa, eğer hiçbir şey yetmiyorsa, belki de Allah sana şunu söylüyordur: Bana biraz daha yaklaş. Namaza başlamak zor geliyorsa mükemmel olmaya çalışma. Sadece samimi ol. 2 rekatla başla. Bir vakitle başla. Ama başla. Çünkü namaz, hayatın ortasında Allah'a açılan bir kapıdır. Ve unutma, Allah seni namaza çağırırken seni dışlamak için değil, seni kurtarmak için çağırıyor. Son söz şudur. Namaz seni Allah'a yaklaştırır. Allah ise her şeyi yoluna koyar. Secdeye bir adım at. Gerisini Allah halleder.